Dazi çok sevmiş. Bu taraftan Dazi'yi çok sevmiş. <laughs> İkisi de adamın dibidir demiş. İkisi de adamın dibidir demiş. Yüzlerce binlerce insan aman Allah. Hep bu şarkıyı söylemiş. <laughs> Berzan Hoca, Sinan Hoca. Berzan Hoca, Sinan Hoca. Berzan, <laughs> Berzan, hoca. Berzan <laughs> hoca, Sinan Hoca. Bir baba indi. Hey Allah. İki baba indi. Hey Allah. Sinan Hoca. Hey. 安诺嘉，安诺嘉，安诺嘉，希拉，安诺嘉，安诺嘉，希拉，安诺嘉，安诺嘉。<歌>